Asit bazın ikinci videosu logaritma, temel logaritma bilgisiydi ve asit bazın üçüncü videosuna geçiyoruz. Asit bazın üçüncü videosu pH poh kavramı. Şimdi ilk videoda hatırladığınız gibi sulu çözeltide bulunan hidrojen ve OH sayıları, OH derişimleri genellikle çok küçük sayılardır ve bu küçük sayı hem işlemde hem yorumda hem günlük hayatta kullanımda bize zorluklar getirir. Hani günlük hayatta asitliği 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 molarla ifade ettiğimizde hangisinin büyük olduğu, hangisinin daha çok asit olduğu biraz sıkıntı yaratabilir, bilimsel olarak sıkıntı yaratmasa da. İşte bu sıkıntıyı gidermek için kimyacı Soren Sorensen üstü sayılar yerine hidrojen ve OH derişiminin negatif logaritmasını almayı teklif etmiş. İşte biz hidrojen iyonlarının negatif logaritmasına pH, hidroksit iyonlarının negatif logaritmasına ise poh diyoruz. Ksu hidrojen çarpı OH'tı 10 üzeri eksi 14'e eşitti standart şartlarda. O zaman her iki tarafın eksi logaritmasını alırsak eşitlik eksi logaritma H çarpı OH eksi logaritma 10 üzeri eksi 14 olur. Bildiğiniz gibi logaritma 11'e eşit olduğu için bu değer eksi eksi 14'ten artı 14'tür ve çarpma logaritmanın dışına toplama olarak çıktığı için bu üstteki değeri de hidrojenin eksi logaritması artı OH'ın eksi logaritması olarak yazabiliriz. İşte arkadaşlar hidrojenin eksi logaritmasına pH, OH'ın eksi logaritmasına poh dediğimiz için bir sulu çözeltide pH'da pOH'ın toplamı 14'tür. pH'ı bulmak istiyorsanız ilk videoda olduğu gibi hidrojenin molaritesini bulur. Bunun logaritmasını alır, sonra eksiyle çarparsınız. pOH'ı bulmak istiyorsanız OH'ın molaritesini bulur. Bunun logaritmasını alır, bunu eksiyle çarparsınız. Mantık bu. P negatif logaritma demektir. Bu yüzden 14'e PK su da deriz. Yani bir şeyin başına P getiriyorsa logaritmasını alıp eksiyle çarpacaksın. İkincisi Ksu'nun değeri sıcaklıkla değiştiği için pH'la pOH'ın toplamı da sıcaklıkla değişir. Yani pH'la pOH'ın toplamının 14 olması sadece oda şartlarında. Standart şartlarda diğer adıyla yani 25 derecede de geçerlidir. Sıcaklık değişmedikçe bu toplam değişir. Sıcaklık arttıkça da bu toplam azalır. Neden? Sıcaklık arttıkça Ksu artıyordu ya. Hani 10 üzeri eksi 14 artarsa ne olur? 10 üzeri eksi 13 olur. Bunun logaritmasını alırsan da 13 olur. Anladın değil mi? Sıcaklık arttıkça pH'la pOH'ın toplamı da azalıyor. Ksu arttığı için. Hadi o zaman tablodaki boşluklu yerleri dolduralım. Şimdi birincisi pH'i 5 olan HBr. Hemen bak HBr'yi iyonlaştırıyorsun. Ne olarak iyonlaşıyor? Hidrojen ve brom olarak. Soru diyor ki pH'i 5. pH'i 5 ise pOH'ını ve derişimini soruyor soru bize. pH'i 5 ise hidrojenin derişimi 10 üzeri eksi 5'tir. Malum pH neydi? pH hidrojenin molaritesini almışsın.
Bu molaritesinin logaritmasını almış, bir de eksiyle çarpmışsın. Kaçın logaritması 5? 10 üzeri 5'in. Eksi logaritma aldığımıza göre hidrojen 10 üzeri eksi 5. Brom da 10 üzeri eksi 5. Benim çözeltimin derişimi de 10 üzeri eksi 5. Yani derişimim 10 üzeri eksi 5 molar. Birinciyi buldum. Peki hidrojen 10 üzeri eksi 5 ise OH kaç? H da OH'ın çarpımı 10 üzeri eksi 14'e eşitti. Bu 10 üzeri eksi 5 ise OH da 10 üzeri eksi 9. Yani POH 9 olur. O zaman zaten pH 5 ise pH ile POH'ın toplamı 14 ya. Buradan da POH'ın 9 olduğunu bulabilirdik. Burası da 10 üzeri eksi 5. Tamam değil mi? Biraz kafamıza yerleşti. Hemen ikinciye bakalım. POH 10. Şimdi POH 10 ise pH 4. Tamam. H3PO4'ün pH'i 4 ise derişimi ne? Hayır hayır. 10 üzeri eksi 4 değil. 10 üzeri eksi 4 değil. Dikkat et. pH hidrojen derişimiyle hesaplanır. Asidin derişimiyle değil. Yani bizim hidrojenimiz 10 üzeri eksi 4 molar. 3 hidrojen 10 üzeri eksi 4 molarsa bu da 10 üzeri eksi 4'ün 3'te 1'i. 3'e 1 olduğu için. Anlaştık değil mi? O zaman burası 10 üzeri eksi 4 bölü 3 molar. Üçüncü soruya, üçüncü alıştırmaya baktığımızda 0,1 molar kalsiyum hidroksitin pH ve pOH'ı soruluyor. Hemen bakalım elimizde ne var? 0,1 molar CaOH2. 0,1 molar CaOH2 için pH ve pOH sorulduğunda arkadaşlar size bir de log 2 değeri verilir. 0,3 olarak yaklaşık olarak. Hemen yapmanız gereken şey bunu iyonlaştırmak. Kafandan iyonlaştırabiliyorsan benim gibi uzun uzun yazmana gerek yok. Ben çok anlamıyorum böyle şeylerden. Böyle kimya falan bana zor geliyor. Ondan uzun uzun yazıyorum. 1'e 2 olduğu için 0,1 molar 0,2 molar OH'ı buldum. Kural çok basit. OH'ın logaritmasını alırsam pOH olur. pOH eksi logaritma 0,2. Çok dikkat. Çok dikkat et. Bak logaritma bilgisi burada lazım. Burada lazım. Bunu eksi logaritma 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazsam olur değil mi? Peki çarpma logaritmanın dışına toplama olarak çıktığı için bunu eksi logaritma 2 artı eksi logaritma 10 üzeri eksi 1 olarak yazabilirim. O da doğru. Şimdi logaritma 10 üzeri eksi 1, eksi 1. Bir de eksi eksi 1'den artı 1. Log 2'yi ben size 0,3 vermiştim. Eksi log 2 eksi 0,3. O zaman POH eksi 0,3 artı 1'den 0,7. Bir de pH'ı soruyor. Toplamı 14 olması için 13,3 olur pH'ımız. Tamam değil mi? OH'ın molaritesini buldum. Logaritmasını aldım. Bu bana pOH'ı verdi. 0,7 olarak pH'ım da 13,3. MgCl2'yi iyonlaştır. Ne çıkıyor?
Efendim duyamadım, biraz daha sesli söyle. Ha tamam, uzaktan zor geliyor da. Magnezyum ve klor ya. Suya hidrojen veriyor mu? Hayır. Suya OH veriyor mu? Hayır. O zaman suyun pH pOH dengesini değiştirmez. 7'ye 7. Son alıştırmamız 1 molar NaOH'ın pH ve pOH'ını soruyor. Hadi onda şurada yerimiz var. Yer ayırmıştım ben daha önce. 1 molar NaOH. Hemen iyonlaştırdım. Na ve OH. Bu 1 molarsa 1 molara 1 molar ve malum ben OH'ın logaritmasını alırsam pOH verir. O zaman pOH eksi logaritma 1. Log 1 kaç? Efendim? Değil değil 1 değil 1 değil 1 değil. Tamam seni duydum. Diğeri arkadaşın söyledi 1 diye ya. Sen 1 demedin. Tamam hemen seslenme. Allah Allah. Bir sayının kaçıncı kuvveti 1'dir? Efendim? Sıfırıncı kuvveti, evet. O zaman pOH 0. Ya pOH 0 olabilir mi? Olur ya. Eksi bile olur. Sana sormazlar eksisini kafan karışmasın diye. O zaman pOH 0, pH'da kaç etti? 14 etti. Toplamı 14 olduğu için. Nasıl? Anlaştık değil mi? Ne yapıyoruz o zaman biz? Hidrojenin logaritmasını bulup, hidrojenin molaritesini bulup, hidrojenin molaritesini bulduktan sonra onun logaritmasını alırsak bu bize kameraya girmekte olan Furkan'ı dışarı çıkarma şansı tanır. Bu bize hidrojenin molaritesini bulup logaritmasını alırsak pH. OH'ın molaritesini bulup logaritmasını alırsak pOH. O zaman hadi biraz alıştırma yapalım. Hadi bakalım. Şimdi bana ne soruyor? pH. Hidrojenin molaritesi lazım. Bu da asit. O zaman direkt iyonlaştırırsak işimiz kolay olacak bence. Sizce? Sizce de kolay olacak mı?
Evet.
Furkan evet olacak diyor. 0,05 molar asidimizin derişimi 2 katı 0,1 molar hidrojen var. Bunun logaritmasını alırsam bana doğrudan pH'i verir. 0,1'i 10 üzeri eksi 1 olarak yazarsam 10 üzeri eksi 1'in logaritması eksi 1 eksi eksi 1'den pH değerimiz 1. Kolay. Azıcık azıcık zorlaştıralım. Kuvvetli asit olan H2X çözeltisinin oda koşullarındaki pH değeri, pOH değeri 13'tür. Şimdi pOH OH'ı verir. Bu asit. Asitte işlemler pH'da yapılır. Yani asidin pOH'ını söyleyebilirsin de bu pOH'ı bir işlemde kullanamazsın ki. OH sudan geliyor çünkü asit suya hidrojen veriyor. Bana pH lazım. pH 1, pH'in 1 olması için de hidrojenin derişiminin 10 üzeri eksi 1 olması lazım ki logaritmasını aldığımda pH 1 çıksın. İyonlaştırdım. 2 hidrojen 1x, hidrojen 10 üzeri eksi 1 yani 0,1 molar. O zaman asidin derişimi 0,05 molar. Tamam, bunu bulduk.
Molarite eşittir mol bölü hacim. O zaman buradan çözünenin molü 0,5 molmuş. Soru diyor ki ben 49 gram çözdüm. 0,5 molü 49 gramsa 1 molü 98 gram asidin eması. 98'in ikisi hidrojen, geri kalanı X. Gördün değil mi? Son derece kolay, herhangi bir sıkıntısı yok. Ne diyor bu da? Ca ile HCl'yi tepkimeye sokmuşum. Yalnız kalsiyum artı 2 değerlikte olduğu için buradan CaCl2 oluşur. Metal asit, tuz artı hidrojen gazı, bu tepkimenin ne olduğunu gördük daha önce ama yine burada da tekrar edeceğim asit kimlerle tepkimeye girer başlığında. Şimdi pH'i 5 ise bu asitten elinde 10 üzeri eksi 5 molar var ama molarite kimyasal tepkimelerde çok kullanılmıyordu. Hatırlıyorsan molü kullanmayı tercih ediyordum. Dolayısıyla molarite mol bölü hacim yaparsam elimde 5 10 üzeri eksi 5 mol HCl var. Bir de kalsiyum lazım. Kalsiyum 0,9 miligram. Miligram işime yaramaz. Öncelikle bunu bir bine bölmem lazım ki grama çevireyim. 9 10 üzeri eksi 4 gram. Bir de mol lazım bana. Kimyasal hesaplamalar molle yapılır. Az önce söyledim anneciğim hatırlıyorsan. 9 bölü 4 2,25 10 üzeri eksi 5 molde HCl kalsiyum var şimdi. Molünü hesapladım. 2,25 10 üzeri eksi 5. Dikkat edin 1'e 2 harcanıyor. O zaman kalsiyumun tamamı bittiğinde 2 katı buradan 4,5 10 üzeri eksi 5 mol HCl harcanır. O zaman HCl'den 0,5 10 üzeri eksi 5. Yani 5 10 üzeri eksi 6 mol artar. Soru bana tepkime sonrası yani artan HCl'nin pH'ını soruyor. Molle pH hesaplanmaz. Dur, sazanlık yapma hemen. Molarite lazım. Molarite içinde molü hacme bölmek lazım. 5 10 üzeri eksi 6 bölü 5 dersen 10 üzeri eksi 6 molar HCl var. Malum HCl'de bir hidrojen ve bir klor diye iyonlaşıyor. 10 üzeri eksi 6 ise bu da 10 üzeri eksi 6. Logaritmasını alırsan pH 6 çıkıyor bu soru için. Hadi o zaman bir sonraki videoya, bir sonraki videoya değil soruya bakalım. OH H'ın 100 katı. Bakın OH H'ın 100 katı ama öyle rastgele bir 100 kat veremezsiniz. Öyle iki sayı vereceksiniz ki çarpımı 10 üzeri eksi 14 olsun da koşullarında olduğu için. O zaman soldaki sağdakinin 100 katı olup 10 üzeri eksi 14 olacağına göre bunu 10 üzeri eksi 6, bunu 10 üzeri eksi 8 versek olur değil mi? Ha pardon. OH 100 katıymış, hidrojen değil. O zaman tam yer değiştir. Bu 8, bu 6 olsun. 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 8'in 100 katı ve çarpımı da 10 üzeri eksi 14. O zaman pH 8'dir. Doğru. pH 7'nin üstü bildiğiniz gibi baziktir. OH da 10 üzeri eksi 6'dır. Cevabımız D seçeneği.
Biraz biraz oturdu değil mi pH pOH kavramı? Bakın aynı mantık. Öyle iki sayı vereceksiniz ki oranı 10 üzeri eksi 4 olsun, çarpımı da 10 üzeri eksi 14 olsun. Ne olur? 10 üzeri eksi 9'a 10 üzeri eksi 6. Bölersen 10 üzeri eksi 4. Çarparsan ha olur mu? 9 6 olmaz. 9 5 olur zaten. 9 5 daha çarparsan 10 üzeri eksi 14. Tamam, şimdi oldu. Şimdi bu çözeltinin pH'i 9. Yani bu çözelti bazik bir çözelti. Su ekliyorsun, suyun pH'i 7. pH'i 9'a pH'i 7 eklersen pH azalır. Çözeltinin pH'i 9'dur. Doğru. Bazik olduğu için mavi turnusolü kırmızıya çevirmez. Cevabımız 1 ve 2. O zaman bu videoyu da burada bitiriyoruz. Üçüncü videomuz oldu değil mi? Bu logaritma videomuz vardı. Üçüncü videomuz da burada bitti. Dördüncü videomuz asit baz tanımları, sonra asit bazın tepkimeleri şeklinde gidecek. Az sonra dördüncü videoda görüşmek üzere. Biliyorsunuz. Sen de seviyor musun Furkan? Biraz yüksek sesle duymadılar.
Evet.